İkimize ait bu rüyayı önce kim gördü? Ay ışığının maviliği yenilgimiz miydi? Karanlığın çınarlar gölgesinde yürümedik mi? Gözlerin sürgün sebebim değil miydi? Işığa alışmanın arifesinde güneşim, mağrur duruşunda bir şiir ahengi, cüretkar düşlerimin sahibi, sen söyle şimdi, sevdamızı hangi martı kanadına bırakalım? Dağınık bir kentten geldim sana. 3 metrekarelik bir hücrede sıkıştım kaldım. Melankoli ve mutluluk arasında gidip gelmelerim. Organik anlamdan yoksun bir hayat. Tabulaştırılmış öylesine bir aldatmaca. Gördüğümüz rüyalar, yaşadığımız şeylerin yansıması değil miydi? Ayrıntılar pus perdesinde saklı ve yasak. Çorak topraklarda yeşermeyen umutlara inatla tutunarak yaşamak. Kanunlarına karşı gelmek istediğim, her şeyine yabancı olduğum bu şehir, havasında çürük meyve kokusu, köksüzlüğümün nedeni, isyanımın karanlık mazereti bu şehir, yalnızlığımın hapsedilmiş yüzü, tutsaklık zincirim ve kendimi çapraz ateşe tutmamın nedeni bu şehir. Beynimde kesilmiş bir nefes, zırhımda bir çatlak, bu denli içe dönük ve kapanık, ücra bir köşede geç kalmışlığımın ince sızısı bu şehir. İtiraf edemedin, korkularını yatır masaya. Bak gözlerimin içine ama kalbin hep tetikte olsun. Keskin bakışlarından kurtulmak mümkün olmasın. Huzur ve saadet bir kenarda pineklemeye devam ederken seni sevmek, haritasız ve pusulasız kaybolmaktı. Seni sevmek çoğu zaman ikiye bölünmekti.
Duyguların yoğunluğu bazen boğazımda bir yumru, bazen geçmişe bulanmış düşünceler, bulutunda özlemin depreşmesiydi ve kendimi yeni kalıplara sığdırmaya çalışmaktı. Seni sevmek. Sen söyle şimdi, sevdamızı hangi martı kanadına bırakalım? Ruh halim her zamanki gibi, zihnimde tatsız uyanışlar ve hayat aynı çizgide devam etmekte. Yaşlanıp yıpranmak, paslanmaktan iyi midir? Ufukta üç kola ayrılan sorgularım var. Paslanan ruhumun akıntıya kapılmasını izlerim ve hiçbir zaman erişemeyeceğimi bildiğim ellerin. Bir yıldız gibi kayar, gider gözlerimin önünden. Ne vaat edebilirim ki sana? Seni ancak devrik cümlelerde saklarım. Köşe başlarında beklemeye bırakırım. Özgürlüğünü kısıtlar, sevdanın kanatlarını kırarım. Hayal kırıklığına uğratmakta üstüme yoktur bilirsin. Bu sevda hiçbir zaman dudaklarımdan süzülmedi ki. Kilit vurdum yüreğimdeki notalara. Hep dilimi yaktı söylemek istediklerim. Sana bu denli susarken bilirsin susmayı iyi bilirim ben. Yüreğimde kanadı hep sevdan. Ben çoktan büyüdüm. Hayatta kalsaydı içimdeki çocuk, en ufak detayına kadar anlatırdım sana olan susuzluğumu. Korkmazdım hiçbir şeyden. Biz akreple yelkovan değiliz. Yarın ölecekmiş gibi yaşamıyoruz. Kalbimize düşen cemreler bir bir eriyip süzülürken çorak topraklara bir filiz düşün. Susuzluktan boynunu bükmüş. Seviyorum diye haykırmak isterken suskunluğun çaresizliğine bürünmüş. Sen söyle şimdi, hangi martı kanadına bırakalım bu sevdayı? Hangi martı kanadına?